Bu hafta Multiplayer olarak simülasyon oyunlarına göz attık ve sizler için en beğendiğimiz 10 oyunu seçtik. 10 numara Kerbal Space Program. Oyunun şirin karakterlerle süslü sanat tasarımına aldanmayın. Karşınızda gerçekçi fizikleriyle bilgi sahibi olmadan, hesap kitap yapmadan oynayamayacağınız bir oyun bulunuyor. Uzay mekikleri tasarlayabileceğiniz, keşfettiğiniz gezegenlerden örnekler toplayıp araştırma yapabileceğiniz, uzay programınız için yeni teknolojiler geliştirebileceğiniz bu oyunda uzayla alakalı hemen hemen her türlü şeyi yapabilirsiniz. Bilimi sevdiren, öğrenmeye ve araştırmaya teşvik eden Kerbal Space Program, 2015 Golden Joystick ödüllerinde yılın en iyi bağımsız yapımı, PC Gamer tarafından da en iyi simülasyon oyunu seçilmişti. 9 numara Euro Truck Simulator 2. Tır sürmeye zerre kadar ilgi duymayan insanları bile başına kitleyebilen bu başarılı simülasyon, neredeyse hiçbir ayrıntıyı es geçmeyerek son derece gerçekçi bir sürüş deneyimi yaşatıyordu. Uzun yolların verdiği keyifle zamanın nasıl geçtiğini asla anlayamadığınız Euro Truck Simulator 2, çoğu insanın içinde yatan tır şoförünü açığa çıkarmıştı. 8 numara ARMA 3. Yarattığı gerçekçi savaş atmosferiyle tanınan ünlü askeri simülasyon serisi Arma, 3. oyunuyla da sınırları zorlayarak bu alışkanlığını devam ettiriyordu. Neredeyse klavyenizdeki her tuşu kullandığınız bir tuş kombinasyonuna sahip olan oyun, taktiksel derinliği ve oyuncuyu bilgisayar başından alıp savaşın içine sokan atmosferiyle bir savaş simülasyonundan bekleyebileceğiniz her şeye sahipti. 7 numara Prison Architect. Alfa aşamasındayken bile büyük bir hayran kitlesine ulaşan Prison Architect'te bir hapishane inşa edip yönetmeye çalışıyoruz. Hapishane yönetimi konusunda en ince ayrıntıların bile düşünüldüğü hapishane konulu simülasyon oyunu Prison Architect listemizin 7. sırasında. 6 numara Championship Manager. Ülkemizde hastalarının CM olarak telaffuz ettiği bu efsane oyun, CM-FM bölünmesinden önce kendi alanında tek başına krallığını ilan etmişti. Keşfettiğiniz futbolcuların daha sonra gerçek hayatta da yıldızlaştığını görmek, alt liglerden bir takım alıp 1. lige çıkartmak, hatta zamanla Şampiyonlar Ligi'nde bile şampiyonluğa doğru koşmak tarif edilemez bir deneyimdi. Bu unutulmaz seri yazı tabanlı olmasına rağmen seyretmeye dayalı bir spor olan futbolun atmosferini kusursuz bir şekilde bizlere aktarabiliyordu. Birçok oyuncuya göre CM 2001-2002 ile doruk noktasını yaşayan serinin efsane futbolcusu Maxim Tsigalko'ya saygılarımızı sunuyor, bu başarılı oyunu listemizin 6. sırasına yerleştiriyoruz. 5 numara SimCity. Sıfırdan başlayarak bir şehir kurup yönetme fikri ilk başta pek hoş karşılanmamıştı. İlk olarak 1985 yılında Commodore 64 için Micropolis adıyla geliştirilen oyun, o dönem kendisine destek bulamadığından piyasaya çıkmak için 4 sene bekletilmişti. 1989 yılında SimCity adıyla hayatımıza giriş yapan serinin her oyunu gelişen teknolojiye rağmen hala oynanabilirliğini korumaktadır.
Türlü türlü planlar kurup içerisine daldığımız şehrimizde kaybolduğumuz bu unutulmaz seri listemizin 5. sırasında. 4 numara Roller Coaster Tycoon. Luna Parkların renkli ve büyülü dünyasını evlerimize taşıyan seri içerisinde bir Luna Park işletmesinde bulunması gereken her türlü ayrıntı yer alıyordu. Tehlikeli park tasarımlarıyla ziyaretçilerin hayatını riske sokup kendine alternatif eğlenceler yaratan oyuncular olsa da Roller Coaster Tycoon'u normal bir şekilde oynamak da oldukça gerçekçi ve eğlenceliydi. 3 numara Gran Turismo. 1997 yılında ilk olarak Japonya'da piyasaya çıkan oyun, yaşattığı gerçekçi sürüş hissi ve çıktığı döneme göre sahip olduğu gelişmiş grafikleriyle yarış simülasyonu severlerin bir numaralı tercihi olmuştu. PlayStation markası altında en çok satan oyun serisi olan Gran Turismo, ilk çıktığı dönemden beri her oyunuyla gerçekçiliğin sınırlarını zorlayarak benzersiz bir yarış deneyimi sunuyor. 2 numara The Sims. Dünyanın en çok satan oyun serileri arasında yer alan The Sims oyunlarıyla gerçek hayatta elde edemediklerinizi ekran başında kovalayabiliyordunuz. Eklenti paketleriyle daha da keyifli hale gelen ve hayatın her yönüne el atan bu etkileyici yaşam simülasyonu gerçek hayatınızdan çaldığı dakikaları sonuna kadar hak ediyordu. Ve 1 numara Cities Skylines. Cities Skylines çıkmadan önce yıllar boyunca şehir kurma ve yönetme konusunda aklımıza ilk gelen oyun SimCity olmuştu. Ama artık durum tamamen değişti. Sınırları oyun dünyasını aşan sağlam bir simülasyon örneği sunan Cities Skylines, İsveç'te yeni taşımacılık sistemlerinin test edilmesi için bile kullanılır hale geldi. Sadece türe ait standart beklentileri karşılamakla kalmayıp, beklentilerimizin de ötesine geçerek çok daha kapsamlı bir işe imza atan ve kendi alanında zirveye yerleşen Cities Skylines'ı listemizin birinci sırasına yerleştirerek bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz. En beğendiğiniz simülasyon oyunlarını yorumlara yazmayı ve diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Haftaya bir başka Top 10 bölümüyle görüşmek üzere.